Öyle her yerde kafanıza göre formasyon arayıp durmayın. Tamam? Bir sürü grafik geliyor böyle sosyal medyada görüyorum. Her yerde üçgen var ya. Her yerde. Ya çizersen her yerde üçgeni bulursun. Sıkıntı yok. Buradaki mevzu kurallara uygun olması. Evet, canlar cevher hoş geldiniz. Grafik formasyonlarına başlamıştık. Bugün grafik formasyonlarından ilki olan üçgenler konusuna değineceğiz. Üçgenleri inceleyeceğiz. altı çeşit grafiğimiz olacak. üç tane yükselen, üç tane düşen piyasada hangi üçgen tiplerini görüyoruz? Hangisinde nasıl işlem almalıyız? Bunlara bakacağız. Birlikte üçgenlerin ne olduğunu, ne olmadığını öğreneceğiz. Kritik püf noktalarına değineceğiz ve bundan sonra da bir tane, hatta iki tane örneğim var. Bir tanesi sıkıntılı bir örnek. Diğeri de olmuş bitmiş grafik fakat ben normalde sevmiyorum böyle olmuş bitmiş grafikler üzerinden örnek vermeyi. Bir tanesi şu an güncel. Hala şu an saat üç ve yeni kapanış geldi. Günlük kapanış. Güncel olduğu için biraz daha üzerine konuşabiliriz. Fakat bir tanesi geçmiş fakat güzel bir örnek olduğu için arkadaşlar onu da vermeden geçmek istemiyorum. En azından üçgenleri anlayabilmemiz konusunda bu örnekleri de göstermek zorundayız. Dediğim gibi arkadaşlar ben olmuş bitmiş grafikler üzerinden örnek vermek istemiyorum. Onun üzerine konuşmak istemiyorum. Ben istiyorum ki çizelim ne varsa. Şöyle kalemi elime alayım bir. Çizelim ne varsa, tamam mı? Burada oluşacak olan hareketi gün geçtikçe birlikte analiz edelim. Veya bir sonraki videomuzda işte burada bu vardı, işte kırıldı, bak ne güzel işte hedefe gitti veya gitmedi, neden gitmedi? Ya da işte dönüş aldığı yer neden buradan dönüş aldı falan. Bunları konuşmak daha anlamlı ve daha nasıl diyeyim gerçekçi geliyor bana. Şimdi öncelikle bir üçgenleri öğrenelim. İlk üçgenimiz arkadaşlar simetrik üçgen. Şimdi dostlar ben şuraya şöyle çizeyim. Ben şuraya bir takım notlar yazmayı planlıyordum. Fakat daha sonra şunu fark ettim. Ben kendi cümlelerimle bir şeyleri anlatırsam sanki biraz bazı şeyler havada kalacak gibi. O yüzden burayı sizin için boş bıraktım. Bu dersi dinledikten sonra geçin. Ya tekrar dinleyin, kendi notlarınızı, kendi ifadelerinizle buraya yazın. Veya videoyu bitirdikten sonra alın ekran görüntüsünü. Buraya eğer tabletiniz varsa çizimlerinizi yapın ve buraya notlarınızı tek tek alın istiyorum. Bazı kritik noktalardan bahsedeceğiz. Bu kritik noktaları kaçırmamak adına arkadaşlar burayı kesinlikle doldurmanızı istiyorum. Elinizde bir not olsun. Daha sonra belge olarak bunları düzenlemek gerekiyor mu? Düzenlesek nasıl olur? Onu da bir yorumlara yazın arkadaşlar. Total olarak yani grafik formasyonları ile alakalı videoların bitiminde seri olarak bitirdiğimizde grafik formasyonlarını bir belge düzenlesek nasıl olur? Bunun üzerine bir konuşalım yorumlarda. Peki şimdi dostlar ilk üçgenimiz simetrik üçgen dedik. Birincisi ilk başta bir şunu ayırt etmek lazım. Üçgenler ve takoz formasyonunu bir ayırt etmek lazım. Arkadaşlar biz grafik formasyonlarını belirlerken düzeltme hareketleri içerisinde oluşacak belli fiyat hareketlerine çizdiğimiz çizgilerle bu formasyonları arıyoruz. Ne dedik? Eğik destek ve eğik dirençler sadece formasyonlar aranırken grafiklere dahil edilir. Şimdi dostlar peki biz bunun isimlerini neye göre koyuyoruz? Arkadaşlar şimdi biz grafik formasyonlarına eğik destek ve dirençleri eklediğimiz zaman bunların yönü bize formasyonun ismini verecek. Üçgenlerde, simetrik üçgende her iki eğik destek ve direncimiz birbirine tamamen zıt yönde olacak. Alçalan üçgende arkadaşlar eğik direncimiz yukarıdan aşağı doğru bir eğim kazanırken aşağıda destek noktamız dümdüz bir çizgi olacak. Yükselen üçgende ise arkadaşlar eğik desteğimiz yukarı yönlü olurken eğik direncimiz, yani daha doğrusu düz bir direnç hattımız olacak. Şimdi takoz formasyonunda ise arkadaşlar buradaki eğik destek ve dirençlerin aynı yönü gösterdiğini gözlemlemek zorundayız. Eğer farklı yönleri gösteriyorsa üçgen formasyonu, aynı yönü gösteriyor ve aralarında herhangi bir paralellik yoksa takoz formasyonu. Diyelim ki aralarında bir paralellik var. Yani şu çizgiyle şu çizgi buraya çizdik. Burada bir fiyat hareketi oluştu. Buradaki iki eğik destek ve direncimiz birbirine paralelse buna da bayrak formasyonu diyeceğiz. Peki takoz formasyonuna geri dönelim. Takoz formasyonunda ne dedik? Her iki fiyat hareketi de, pardon her iki destek ve direncimizde, eğik destek ve direncimizde aynı yönü göstermek zorunda. Farklı yönleri gösteriyorsa üçgen, aynı yönü gösterip paralel değilse takoz, aynı yönü gösterip paralelse eğik destek ve dirençler paralelse bayrak.
Bu ayrımı yaptığımıza göre şimdi simetrik üçgene geçelim. Şunu tekrar sizin için şuraya koymak istiyorum. Buraya notlarınızı alın arkadaşlar. Şimdi dostlar bir impuls hareketi başladı. Tamam mı? İmpulsun başladığı yer ve burada şu fiyat hareketiyle birlikte bittiği yeri gözlemledik. Burada bir düzeltme hareketine girdi ve düzeltme hareketinden sonra tekrar bir yukarı harekete başladığı andan itibaren biz diyoruz ki ya burayı kıracak ve yukarıya yeni bir impuls yapacak ya da burada oyalanıp bize yeni bir yön tayin ettirecek. Fakat bu düzeltme hareketi geldi, tekrar aşağı yönlü hareket etmeye başladı. Biz dedik ki burada ilk düzeltme hareketini kırıp bize alt zaman diliminde yeni bir trend yönü verecek. Yani yükselen trend diyelim. Burada buranın kırılımıyla birlikte alt zaman diliminde bir kırılma şahit olacağız ve orada trendimiz ayıya geçti diyeceğiz. Fakat burada şöyle bir hareket oluşmaya başladı. İşte bu hareketle birlikte arkadaşlar biz formasyonumuza neyi ekliyoruz? Getirip eğik destek, eğik direnç çizgimizi ekliyoruz. Peki eğik direnci çizdikten sonra ikisinin tamamen birbirine zıt yönleri göstermesiyle birlikte ne olduğunu, ne olduğunu anladık. Dedik ki burası bir simetrik üçgendir. İlla böyle tam muazzam bir üçgen beklemeyin arkadaşlar. Birbirlerine zıt yönde olmaları yeterli. Şimdi biz burada neyi bekleyeceğiz arkadaşlar? Biz burada yukarıya doğru bir kırılım bekleyeceğiz. Neden? Çünkü üçgen formasyonları bir devam formasyonu. Peki kırılım geldi. Biz hedefi nasıl arayacağız? Ve nelere dikkat edeceğiz? Buraya yazıyorum. Buraya almanız gereken notların bazılarını yazıyorum. Bir, kırılım gelecek. Tamam mı? Kırılım olmazsa olmazımız. Yani burada kırılımı göreceğiz. İki, hacmi kontrol edeceğiz. Hacim. Ben buraya öyle yazıyorum. Siz hızlandırarak yazın onları. Hacmi kontrol edeceğiz. Burada ne var? Bir impuls var. Yani hacimde bir yükseliş gözlemledim. Burada gerçekleşen düşüş hareketiyle birlikte ben hacimde ne görmek istiyorum? Bir düşüş görmek istiyorum. Neden? Çünkü düzeltme hareketindeyim. Ve kırılımla birlikte arkadaşlar tekrar hacimde bir yükseliş görmek istiyorum. Yükseliş görmek zorundayım. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Şimdi dostlar kırılım geldi. Hacim de bizi onayladı. Ne yapacağız arkadaşlar? Üçüncü, buraya bir üçüncü maddeyi yazacağım ama ondan önce bir şey değinmem lazım. Şimdi kırılım geldi. Şuradan gösteriyorum. Hemen geldik. Burada hedef noktamız gelen impuls boyu kadar düzeltme yaptığı en dip noktadan yukarıya doğru bir hedef noktası belirliyoruz. Bu hedef noktasını nasıl belirliyoruz dostlar? Bir önceki impulsun boyu kadar yukarı gitmesini bekliyoruz. Peki kar ve zarar işlemlerimizi nasıl atacağız? Arkadaşlar kırılımla birlikte ya burada direkt işleme girersiniz, hacim sizi destekliyorsa ve aldığınız, şurada beyazla göstereyim. Burada impuls burasıydı. Buraya getirip eklediniz ve şu noktaya denk geldi. Buradaki kırılımla birlikte getirdiniz alım tool'unuzu, işlem tool'unuzu koydunuz, yukarıya hedef ettiniz, hedef olarak belirlediniz, aşağıya da stopunuzu koydunuz. Burada neyi tekrar gözlemlememiz, neyi öncelikli olarak kendimize belirlememiz lazım? En az bire iki oranını karşılaması lazım. Şöyle şuraya yazıyorum. Üçüncü madde bire iki oranını karşılamalı. Dördüncü madde arkadaşlar, eğer böyle bir formasyon bulursanız grafiğin muhakkak sol tarafına bir gidin, tamam mı? Burada fraktallardan kaynaklanan herhangi bir destek direnç noktası var mı? Varsa bunu grafiğinizin sağına doğru genişletin. Ve bu hedef noktanızı buraya çekmiştiniz ya, bu hedef noktanızı buranın alt bandına gelecek şekilde güncelleyin. Eğer güncellediğinizde hala bire iki oranını koruyorsa o zaman sıkıntı yok. Burada tut. Anlaşıldı mı? Yani şurada şu küçük yüzde için diğer kardan olma riskini göze almayın. Gelip buradan seker aşağı gider. Ya moraliniz bozulur, şuralarda bir yerde kapatırsınız ya da gider stop eder. Allah muhafaza <laughs> sonra trade'e küsmeyin. Dördüncü olarak neymiş arkadaşlar? Grafiğin soluna gidiyoruz. G S G.
Grafiğin solundan destek ve dirençten kaynaklı bir fraktal bölgesi arıyoruz. Varsa eğer, yoksa bir Fibonacci çekebilirsiniz. İmpulstan impulsa veya ne çekebiliriz arkadaşlar? Trend temelli Fibonacci çekebiliriz. Buralardaki önemli bölgeleri belirliyoruz. İlla bu grafik bize buradaki impuls kadar yukarıya gider dedi diye buraları hedef olarak belirlemiyoruz. bir iki oranını karşıladığı sürece her zaman ek konfirmasyonları arıyoruz. Ona göre işlemler arıyoruz. Tamam. Bu dört kuralı şuraya yazın. Tamam. Aklınızda kendi cümlelerinizle yazabilirsiniz. Hatta kendi cümlelerinizle yazın. Ne anladıysanız onu yazın. Anlamadıysanız bir daha izleyin. Şimdi dostlar, yükselen hareketi gördük. Bir de düşen hareketi görelim. Şu an simetrik üçgenin üzerine bayağı durduğumun farkındayım. Bundan sonraki işte yükselen ve alçalan üçgenlerde bu kadar durmayacağım. İşin mantığını anlayın diye şu an böyle biraz üstüne bastıra bastıra anlatmak istiyorum. Vaktim de var. Siz de dinleyin vaktiniz varsa. Pardon. Sizin de vaktiniz varsa dinleyin. Şimdi dostlar, aşağı yönlü hareketli bir impuls geldi. İmpulsun başladı, impulsun bitti. Nerede anlıyorum? Böyle bir düzeltme hareketi başladı. Ha, bir saniye. Buraya yazacağınız notlar, notlardan bir tanesi daha. Beşinci mi oldu? Beşinci not arkadaşlar, grafik formasyonları düzeltme hareketlerinin içinde aranır. Düzeltme hareketlerinin içinde ara. Yazın buraya. Düzeltme hareketlerinin içinde arayacaksınız. Neydi, ne demek istediğimi biraz sonra örneği verdiğimde çok çok iyi anlayacaksınız. Şimdi ne diyorum burada arkadaşlar? Diyorum ki impuls geldi, düzeltme yaptı. Bakın, yukarı yönlü bir çıkış göstermesi düzeltme yaptığı anlamına gelmez. Tamam, bunun belli şartları vardı. Bunun şartı neydi? Fibonacci'yi çekersiniz. Minimum seviye olan üç yüz seksen ikiye bir temas istersiniz. O zaman düzeltme yaptı diyebiliriz. İşte biraz sonra bunun örneğini göreceksiniz. Bu notu unutmayın. Çok önemli. Bu düzeltmeden sonra arkadaşlar biz dedik ki tamam, yukarı gidiyoruz ve aşağı yönlü bir hareket geldi. Aşağı yönlü tekrar bir impuls olacağını zannederken yukarı tekrar bir hareket başladı ve aşağı yönlü böyle başını eğdi. Bu noktada ne yaptınız? Hemen eğik destek ve eğik direnç, tekrar bununla çizilmiş olmaz. Eğik direnç çizgilerini çizdiniz. Düzeltme hareketlerinin içinde oluşacak. Bu formasyona ayrıca filama formasyonu deniyor arkadaşlar. Bunu da burada söylemiş olayım. Yani şu formasyona filamaya benzediği için, şöyle filamaya benzediği için filama deniyor. İşte filamaya benzemedi benim çizdiğim. Şöyle filamaya benzediği için filama deniyor. Şimdi gelelim konumuza. Oluşan bu fiyat hareketinden sonra eğik destek ve eğik direncini çizdiniz ve fiyatın gelip sizin eğik direncinizi, bu durumda daha çok aslında burası direnç oluyor. Neden? Çünkü siz aşağı yönlü işlem arayacağız, arayacaksınız. Burası sizin için direnç oluyor aslında. Bu direncin kırılıp, aman bu konuya girmek istemiyorum ya. Bu konu çok şey bir konu. Yani <laughs> kafa karıştıran bir konu. Neyse, sizin eğik desteğinizi kırıp aşağıda bir kapanış gösterdi. Tamam mı? Kapanışı gördünüz. Neydi? Kırılım gelecek. Kırılımla birlikte kapanış. Yani bu kapanışı da buraya yazabilirsiniz. Kapanışı gördükten sonra arkadaşlar ne dediniz? Hemen buraya impulsunuzun boyunu ölçtünüz. Getirip düzeltme yaptı. En tepe noktadan aşağı doğru çektiniz ve işlem tool'unuzu attınız. İşlem aldınız demiyorum bakın. Burada tekrar konuşacağız. İşlem tool'unuzu attınız burada. Burası hedef noktamız. Burası stop noktamız. Minimum stop noktamız. Tamam. Burayla birlikte biz neyi istiyoruz arkadaşlar? Burada. Şurada ne istiyoruz arkadaşlar? Bir de iki oranını minimum tutsun istiyoruz. Peki gelelim diğer şartlarımıza. Bu kırılımla birlikte ben ne görmek istiyordum? Hacimde bir artış görmek istiyordum. Düşen bir hareket var. Yani düşen piyasa içerisindeyim. Hacim yüksek. Düzeltmeye girdim. Hacim bir düşüş sergilemeli ve tekrar kırılımla birlikte hacimde bir yükseliş görmek zorundayım. Onayladı beni. Sıkıntı yok. İşlem tool'umu attım ve burada hacimin onayladığını gördüm. Bir diğer önceliğimiz neydi arkadaşlar?
Grafiğin solundan bir destek noktası çiziyorduk. Bu destek noktası eğer önemli bir bölgeye geliyorsa ve bizim bire iki oranımızı karşılıyorsa arkadaşlar ne diyorduk? Buradaki hedef noktamızı güncelliyorduk. bire iki oranını karşıladığı sürece. Diyelim ki burası bire üçlük bir işlem ve senin stratejinde bire ikiye, bire iki buçuğa ayarlanmış bir strateji. O zaman ne yapabilirsin? Stopunu biraz daha genişletebilirsin. Yani şuranın üstüne atabilirsin. Normalde ilk başta en son oluşan tepenin, en son oluşan dibin üzerine veya altına atılır. Tamam. bire iki oranını karşıladığı sürece stop yüzdeni ve kar yüzdeni ayarlayabilirsin. Kendi oluşturduğun stratejiye göre. Hızlıca tekrar şuradan bir üzerinden geçmek istiyorum arkadaşlar. İmpuls geldi, bir düzeltme yaptı. Tekrar yukarı yönlü bir hareket gördüm fakat ilk impulsumun zirve noktasını aşmadığını gördüm. Tekrar bir düzeltme geldi ve yukarı yönlü hareketiyle birlikte eğik destek ve eğik direncimi çizdim. Burada gelen kırılımla birlikte hacmi kontrol ettim. Hacimde artış varsa işleme girmek için ilk onayımı aldım demektir. R S I'yi de kontrol edebilirsiniz, sıkıntı yok. Diğer bir konfirmasyonumuz neydi arkadaşlar? Grafiğin solundan bir destek direnç bölgesi belirledim. Eğer destek ve direnç bölgesi çok derinse, yani böyle e, ne diyelim şuralarda falansa bire iki oranını karşılıyorsa yine buralara atabilirsiniz. bire iki oranını karşılamıyorsa burada bazen riske girmekte fayda var. Sonuçta biz trader'ız ve trade atmak istiyoruz. Bazı riskleri göze almak zorundayız. Peki ne yaptık? Burada oluşan yükseklik kadar yukarıya doğru düzeltmenin olduğu, şuraya temizleyeyim, düzeltmenin olduğu en dip noktaya buradaki yüksekliği yerleştirdiğimizde yukarıdaki bizim T P noktamızı belirlemiş olduk. İşlem tool'umuzu attık. En son oluşan dibin altına stop noktamızı koyduk. Fakat bire iki oranından fazla bir oran çıkıyorsa ve bizim stratejimiz bire iki ise, diyelim ki burası bire üç, bire dört çıktı. Bunu biraz daha genişletebilirsiniz. Şimdi dostlar düşen trendde bir impuls geldi. Düzeltme hareketi başladı. Akabinde yeni bir hareket geldi. Fakat bizim ilk impulsumuzun bitiş noktasını geçemediği için tekrar yukarı yönlü bir hareket başladı. Burada aşağı yönlü gelen tekrar bir hareketle birlikte eğik destekle eğik direncimi çizdim. Simetrik üçgeni oluşturdum. Ne bekliyorum? Burada bir kırılım bekliyorum. Kırılım geldi. Hacmi kontrol ettim. Hacimde burada yükseliş var. Burada bir düşüş olması lazım. Şuradaki düş, düzeltme noktasında tekrar bu kırılımla birlikte hacimle artış gözleme, gözlemlemek zorundayım. Diğer bir konfirmasyon olarak kendimi teyit etmek için grafiğin solundan bir destek bölgesi aldım. İşlem tool'umu koydum. bire iki oranında mantıklı şekilde bire iki oranında beni karşılıyorsa artık işlem alabilirim. Ne yaptım? Burada oluşan impulsun boyu kadar en son ilk oluşan, daha doğrusu en derin düzeltme noktasından aşağı doğru bıraktım, bunu kopyalayıp yapıştırdım ve T P noktamı belirledim. Eğer böyle bir destek direnç noktasına denk geliyorsa bunun üzerine almakta fayda var. bire iki oranını karşıladığı sürece. Simetrik üçgenler bu kadar. Şimdi bir de yükselen üçgene bakalım. Burayı biraz şimdi hızlı geçeceğim. Ana noktaları anladınız. Hacim konusu düzeltme hareketlerinin içinde olacak. Ondan sonra grafiğin solundan yeni bir destek direnç dönüşümü var mı ona bakacağız. İşte biraz önce saymıştım, şu an aklıma gelmiyor hepsi. beş tane madde saydık, üç aklıma geldi. Şimdi yükselen üçgenden bahsederken arkadaşlar impuls hareketiyle birlikte yeni bir düzeltme yaptık. Düzeltmeden sonra hareketin tekrar devam ettiğini gördüm ve yukarıda benim impulsumun başladığı noktada, bittiği noktada tekrar duraksadığını gördüm ve fiyat tekrar yönünü aşağı çevirdi. Yeni düzeltme ile birlikte hemen ne yapıyorum? Buraya bunu düz çizgi olarak çizmenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Burada bir fraktal oluştuysa, ikisini içine alıyorsa burayı böyle bir fraktal bölgesi olarak belirlemenizde fayda var. Tamam. Yani illa böyle dümdüz bir çizgi çizeceğim diye bir kaydı yok. Yukarıyı belirlediniz, direnç bölgenizi ve aşağıdan destek bölgenizi belirlediniz ve bir yükselen üçgene sahip oldunuz. Neyi bekleyeceğiz arkadaşlar? Yukarıya gelip bizim direnç bölgemizi kırıp aşağıda da hacmin desteklemesiyle birlikte İşleme girmeyi bekleyeceğiz. Yine grafiğin solundan onay alacağız. Yine aynı şekilde arkadaşlar şuradan gösteriyorum. Buradan takip edin. İmpulsun boyu kadar düzeltme yaptığı en derin noktadan yukarıya doğru T P noktamızı belirledik. Alım tuğlarınızı koydunuz. bir iki oranını karşılıyorsa işleme girdiniz. Bir de düşen piyasada, ayı piyasasında yükselen üçgeni nasıl tespit ediyoruz arkadaşlar? Aşağı yönlü bir impulsum var. Düzeltme hareketi başladı. Bakın düzeltme olması zorunlu. Formasyonlar düzeltme hareketlerinin içinde aranır arkadaşlar. Öyle her yerde kafanıza göre formasyonu arayıp durmayın. Tamam. Bir sürü grafik geliyor böyle sosyal medyada görüyorum. Her yerde üçgen var ya. Her yerde. Ya çizersen her yerde üçgeni bulursun. Sıkıntı yok. Buradaki mevzu kurallara uygun olması. Düzeltme hareketi geldi. Yeni bir aşağı hareket başlıyor derken burada tekrar bir düzeltme hareketini gördüm. Ve bu düzeltme hareketinin gelip ilk noktada benim düzeltme hareketimin ilk noktasında tekrar aşağı yönlü bir tepki aldığını fark ettim. Bu tepkiyle birlikte arkadaşlar buraya ne çiziyorsunuz? Bir destek bölgesi çiziyorsunuz. Fraktaldan kaynaklanıyorsa arkadaşlar bunu fraktaldan almaya dikkat edin. Yukarısı düz bir çizgiyi ifade ediyor. Peki aşağıda eğik direncimi çizdim. Neydi? Gelecek, eğik direncimi kıracak, hacim destekleyecek, grafiğin solundan destek bölgesi çizeceğim. Eğer bu destek bölgesi bir iki oranını karşılıyorsa, hacim de beni onaylıyorsa işleme gireceğim diyebilirim. Şimdi şuna da dikkat etmek lazım. En az iki kere temas etmek zorunda arkadaşlar. Bunları söylemiyorum artık, sağda solda çok duyulduğu için artık söyleme gereği hissetmiyorum ama yine de ne bileyim belki yeni izleyen, yeni karşılaştığımız arkadaşlar vardır. Arkadaşlar bunu en az iki kez test etmek zorunda. Aşağıyı da keza öyle iki kez test etmek zorunda. Ne yaptık arkadaşlar? İmpulsumuzun boyunu ölçtük. Düzeltme hareketinin içerisinde gördüğü en yüksek noktadan, daha doğrusu bunlar yükselen üçgen olduğu için sadece bir noktadan aşağı doğru çekiyoruz ve impuls hareketimizin boyu kadar, impulsumuzun boyu kadar aşağı gitmesi bekleniyor. İşlem tuğlunuzu koydunuz. bir iki oranını karşılıyorsa işleme giriş için onay alabilirsiniz. Gelir gelmez bunlar ayrı mevzular arkadaşlar. Şimdi üçgenler her zaman tutmuyor. Keşke şu an güncel fiyatta tutmayan bir üçgen formasyonu görsek de onun üzerine konuşsak. Neden tutmamış? Burada işlem aldık da zarar ettik gibi. Ben yani razıyım ona, sıkıntı yok. Tamam, zarar edelim ama onun üzerine konuşalım ki insan kar ettiği şey üzerine rahat bir şekilde konuşabiliyor. Niye? Çünkü burada üçgen çizdim. Tamam, üçgen formasyonu zaten buraya kadar gidecekti. Tamam. E işlem aldım. Yani bu, bunu konuşmaktan yana sıkıntı yok. Önemli olan bu formasyon bu kadar muazzamken, biraz önce bahsettiğim o beş maddeyi dahi içeriyorken, hacim destekler, işte e, grafiğin solundan bir bölge çektiniz, işte oraya denk geliyordur, bir iki oranınızı karşılıyordur. Ne bileyim her türlü bu e, üçgenimiz muazzamken, her türlü üçgen muazzamken neden çalışmadı, işte onun üzerine konuşmak lazım. Şimdi bir de alçalan üçgeni görelim arkadaşlar. Şurada çizeyim. Çizmekten yoruldum. İmpuls hareketimiz başladı ve bitti. Düzeltme hareketimiz başladı. Bu noktadan sonra yukarı yönlü bir hareket başlarken ben yukarının kırılmadığını, yani impulsumun tazelenmediğini ve aşağı yönlü bir hareketin başladığını tekrar fark ettim. Bununla birlikte burada oluşacak bölgemin kırılmadığını, burada oluşacak bölgemin geçilmediğini fark etmemle birlikte fiyatın tekrar yukarı yönlü bir seyir sergilediğini fark ettim. Burada oluşan bölgemin geçilmemesiyle birlikte yukarı yönlü bir tekrar hareket gördüm. Bununla birlikte ne yaptım arkadaşlar? Eğik direncimi çizdim. Benim istediğim şu ki gelsin bu eğik direnci kırsın. Hacim de beni onaylıyorsa ben buradan işlem alayım. İmpulsumun boyu kadar düzeltme yaptığı en dip noktadan yukarıya kadar T P noktamı belirleyip bir iki oranımı tutuyorsa işleme öyle gireyim diye düşündüm. Düşen trendde arkadaşlar bir impulsumuz var. Akabinde bir düzeltme hareketi geliyor. Düzeltme hareketinden sonra tekrar bir dip yapıyor. Fakat bu kez aynı dibimin seviyesinde kaldığını fark ettim. Fraktal olarak çizmekte fayda var. Her seferinde söylüyorum. Bunları böyle fraktal olarak çizmeye önem, özen gösteriyorum. Yeni bir düzeltme hareketi başlayacak diye düşünürken geldi. Burada tekrar Benim alttaki destek bölgemi kırdı. Kırılımla birlikte hacim beni onaylıyor ve bire iki oranımı karşılıyorsa impuls boyum kadar düzeltme hareketinin gördüğü en tepe noktadan aşağı yönlü impulsumun boyunu yerleştirdim ve burası benim için artık T P oldu. T P ile birlikte bir iki oranımı karşılıyorsa alçalan üçgen formasyonuna girebilirim. Bunu değerlendirebilirim dedim. Oy arkadaşlar çok hızlı anlatıyorum çünkü sıkılmanızı istemiyorum. Bayağı da uzun sürüyor gerçi. Şimdi Bitcoin'de şu an güncel fiyattayız arkadaşlar. Grafiği sağa sola herhangi bir zaman dilimine almadım. Şu an güncel fiyattayız. Ben bu videoyu ne zaman çekiyorum? Ayın beşinde çekiyorum. Yani şu an aktif bir fiyatın içerisindeyiz. Şimdi burada ben bir şey fark ettim arkadaşlar. Şu an bu zirveyi gördüm ve bunları çizdiğim zaman biraz sonra alt zaman dilimini geçtiğimde daha iyi fark edeceksiniz. Burada böyle bir yapı gördüm. Ve impulsumuz nereden başladı? Bu noktadan başladı. Şöyle çizeyim. Şu noktadan başladı. Biz burayı nasıl belirliyorduk? Burada zamanın behrinden gelen ilk direncimizin kırılmasıyla birlikte burada yeni bir impuls başladı ve yukarı yönlü hareket devam etti. Yani impulsumun başladığı yer burası. Ve burada şöyle bir hareket gördüm. dört saatliğe geçtim. dört saatlikte bir simetrik üçgen olduğunu fark ettim. Şunları tekrar bir güncelliyorum. Bir simetrik üçgen olduğunu fark ettim. Yukarısı da gayet iyi. Tekrar güncelleyeyim. Şöyle dört saatlikte çünkü fitil boyları farklı oluyor. Burada buraya tutturmuştuk. Şimdi dört saatlikte güncelledim. Bir simetrik üçgenim var ve kırılım da geldi. Hatta şu an kırılımdan sonra bir backtest yapıyor. Bu tutar tutmaz burası ayrı bir konu. Şimdi arkadaşlar bahsettiğim konulardan bir tanesine geldik. Neydi? Grafik formasyonları düzeltme hareketlerinin içinde aranıyordu. Şimdi impulsumun başladığı nokta burası. Fibonacci'mi buraya tutturdum. Pardon. İmpulsumun başladığı nokta burası. Fibonacci'yi getirdim. İmpulsun başladığı dibe tutturdum ve gördüğü en yüksek seviyeye çektim. Burada herhangi bir düzeltme görebiliyor muyuz? Ben göremiyorum arkadaşlar. Yani bu fiyat geldi, buraya kadar salındı. Benim için bir düzeltme hareketi olması için minimum üç yüz seksen ikiye temas etmesi lazım ki size şunu da göstereyim. sıfır iki yüz otuz altıya da temas etmiyor arkadaşlar. Burada buraya da bir temas yok. Yani sağlıklı bir düzeltme hareketi gerçekleştirmedi bu grafik. Peki biz bunu değerlendirmeyeceğiz mi? Değerlendirebiliriz. Niye değerlendirmeyelim? Nasıl değerlendiririz? Burada gelen geri çekilmeyle birlikte şunu yapabiliriz. Bakın size yapın yapmayın demiyorum. Ben de değerlendirmedim fakat değerlendirebiliriz. Niye? Çünkü her şey riskten ibaret. Buraya koydunuz. Zaten halihazırda benim üçgenimin, simetrik üçgenimin hedefi, şunu çizdim. Şöyle biraz daraltayım. Ne yaptım? Şuraya getirdim koydum. Zaten grafiğin solundan bir destek direnç dönüşümü alamıyorum. Neden? Çünkü zaten Bitcoin A T H'ta. Şunu kapatayım. Bitcoin A T H'ta olduğu için sol taraftan destek ve direnç olarak bize çalışacak herhangi bir yer tayin edemiyoruz. Fakat ne yapabiliriz? Geçtim günlüğe. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Biz oluşacak destek ve dirençleri eğer grafiğin solundan destek alamıyorsak, direnç alamıyorsak ne yapıyorduk? Bir Fibonacci çekiyorduk. Fibonacci'de ne vardı? Extension ve inversion seviyeleri vardı. Bu extension ve inversion seviyelerine göre destek ve dirençler belirleyebiliriz. Şimdi grafiğimin hedefi şurası. Formasyonumun hedefi. Ben bunu kovalamak ister miyim? Çok ütopik geliyor şu an. Sıkıntı yok, gidebilir. Ama ben ilk olarak şurada bir kar almak isteyebilirim. Tamam. bire iki oranımı da karşılıyor. Hatta bire iki oranımdan fazla tuttuğu için bunu buraya çektiğimde ne gördüm? bir altmış yedi. Ne yaptım? Getirdim şöyle ikiye doğru bu grafiği çektim. Bunu değerlendirebilir miyim? Pek tabii değerlendirebilirim. Fakat bu beş kriterden bir tanesini karşılamıyor. Neydi? Düzeltme hareketlerinin içinde gerçekleşmesi gerekiyordu. Peki bir tane daha vardı bizim kriterimiz. Neydi o arkadaşlar? Hacim desteklemeli diyorduk. Hacimde burada bir artış gözlemleyebiliyorum. Sıkıntı yok. Yani şurayı gözlemleyebiliyorum. Şuradaki düşüşle birlikte hacimde bir azalış görüyorum. Şuradaki yükselişle birlikte hacimde ufak bir hareketlenme görebiliyorum. dört saatliğe geçtiğimde daha iyi anlayacaksınız. dört saatlikte bu kırılımın hacimli bir kırılım olduğunu görebiliyorum. Tamam, ama bu biraz sıkıntılı grafik bahsettiğim gibi. Şimdi bir tane de Geçmiş grafiklerden bir tane size örnek göstermek istiyorum. Şu hacmi tekrar bir kapatıyorum. Şurayı da kapatıyorum. Şurada arkadaşlar AVAX'ta burada başlayan impulsla birlikte düzeltme hareketlerinin içerisinde ne gördüm? Bir simetrik üçgen yakaladım. Peki ben bunu trade edebildim mi? Edemedim çünkü o an o kadar yoğundum ki buralara alarm atmama rağmen o zaman bunu trade edememiştim. Çok da güzel kar verdi. Şimdi burada ne gördük arkadaşlar? Bir simetrik üçgen gördük. Neydi kuralımız? Hacim bizi desteklemeliydi. Hacmi açtım. Burada kırılımla birlikte hacmin arttığını görebiliyorum. Tamam. İlk kural okey. İkinci kuralımız neydi arkadaşlar? Kırılımdan sonra benim bire iki oranımı karşılaması gerekiyordu. Hacmi tekrar kapatıyorum. İmpulsumun boyunu. Bunu da ölçebilirsiniz. Diğer formasyonlarla, diğer tool'larla da ölçebilirsiniz. Fakat bu benim daha kolayıma geliyor. İmpulsumun boyuna kadar çektim çizgimi. Bunu kopyaladım ve yukarıya yapıştırdım. Burası benim T P noktam. Şurayı bir çizdim. Bir diğer argümanımız neydi arkadaşlar? Grafiğin solundan destek almak istiyorduk. Geldim sola doğru. Şurada bir bölge aramak istiyorum. Şu noktalarda, şuradan şuraya kadar bir bölge aramak istiyorum. Şimdi şurası çok güzel görünüyor. Bak şu nokta çok güzel görünüyor. Niye? Bakın şurada bir tepki vermiş. Burada zaten sayısız tepkiler vermiş. Şurada kırılımla birlikte tekrar aşağı doğru sarkmış fakat burayı tuttuktan sonra da aşağı doğru itlemiş. Tekrar şöyle uzatırsam şuradan da bir teyit alıyor. Ne yaptım? Uzattım bunu. Uzattım bunu, uzattım. Şimdi benim burada T P noktam tam direnç çizgisinin, direnç alanının üstünde kalıyor. Bakın grafiğin şurayı görmediğimizi düşünün. Tamam. Direnç çizgisinin üstünde kalıyor. Fakat ben şuradan işleme gireceğim. Kırılımla işleme gireceğim. Yani şöyle yaparsam daha iyi anlarsınız. Şurada kırılım şu mumla geldi ya. Benim tool'um, alış tool'um bu kırılımın üst noktasında. E benim stop noktam burası ve direnç noktasının böyle dibine kadar getirdi. Bunu çektiğimde şurada hedef alamadık. Sıkıntı yok. Daha doğrusu burada hedef aldık da benim bire iki oranımı karşılamıyor. Ne yapacağım o zaman arkadaşlar? Ya bunu risk alıp direnç noktasının üstüne atıp bire iki oranımı karşılayacağım veya diyeceğim ki arkadaş bu direnç noktası çalışabilir. Ben stopumu en azından biraz daha küçülteyim. bire iki olacak şekilde küçülttüm. Burada tamamen size kalmış bir durum. Formasyon çalışır çalışmaz ayrı bir mevzu. Grafiğinizde çizdiğiniz her türlü formasyon yüzde yüz çalışmaz. Ama bunlar yüksek olasılık içerir ve biz bunları değerlendirmek zorundayız. Stop noktanızı siz kendinize göre ayarlamak zorundasınız. Ya buradaki direncin altına alacaksınız, stopunuzu biraz yukarı çekeceksiniz. Ya direncin üstünde grafiğin, daha doğrusu formasyonun ana hedefine çekeceksiniz. Stopunuzu sabit ve geçerli bir yerde tutacaksınız. İki türlü de hedef alıyormuşuz burada. <laughs> Dediğim gibi burada ben alamadım. O kadar yoğundum ki bu grafiği gördüm. Şu noktalarda falan fark ettiydim. Şu noktalarda falan fark ettim. Bunu çizdim. Ama alarmlarımı falan atmama rağmen alamadım işte. Bazen kaçırabiliyoruz arkadaşlar. Tamam. Bu yani teknik analiz konusuna fazla takılmayın. Fazla takılmayın derken şöyle. Aman da işlem alacağım. Aman da şu kaçıyor. Aman da bu kaçıyor. O gidiyor. Bu gidiyor. Böyle şeylere girmeyin. Yani şurada yüzde otuz beşlik gibi bir karı kaçırdık. Fakat parite tükenmiyor. Çiftler tükenmiyor. Ama çok uykum var. Her zamanki gibi saat üçte. Yani şunu acaba size sabah çekebilecek miyim hiç? Yine saat üç gibi şuradan bakın size video çekiyorum. Hatta dörde geliyor saat. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Notlarınızı almayı unutmayın. Bu belge istiyor musunuz? Herhangi bir belge oluşturabilir miyiz? Söz de vermiyorum ama yine de yapmaya çalışırız. Hepimiz için pratik olur. Bir belge olursa elimizde en azından arkadaşlar o belgeye göre biraz daha pratik yapma şansı bulursunuz. Tamamen ücretsiz olacak bu arada. Öyle size yani bir belge melge satacak değilim. Zaten hali hazırda anlattığım ve sizlerin de rahat bir şekilde tutacağınız notları size satacak değilim. Fakat hani biraz da elimizde böyle yazılı çizili bir şey olsun istiyorsanız onu bir yorumlarda yazın.
Yapabiliyorsam elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışayım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Hepinize hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum. Seviliyorsunuz. Hadi hoşça kalın.